Arkadaşlar bugün config nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi örnek göstereyim arkadaşlar. Dikenli kask var arkadaşlar. Kan kırmızısı başlığı giyince arkadaşlar dikenli kask giymiş oluyorsunuz. Buradan da arkadaşlar çantalardan burada kırmızı siyah çantayı giyince ayıcık gibi bir çanta giyiliyor arkadaşlar. Sonra eskisine dönelim. Saçlara geliyoruz arkadaşlar. Yüzlerde sezon dört yüzü. Bakın bu. Sonra saçlara geliyoruz. Buradan bu değil arkadaşlar. Burada da şey var arkadaşlar. Bu saç var. Sezon dört saçıydı herhalde. Burada da şey saçı var arkadaşlar. Bir dakika, ismi bunu. Çift kuyruk saçı var arkadaşlar burada. Başka var mı arkadaşlar? Bir de bu var arkadaşlar. Başkası yok arkadaşlar. Bir de kelde şey var. Yeni gelen saç var. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra geri geliyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bunu size gösteriyorum. Şu an ekranda gördüğünüz Telegram kanalı var ya arkadaşlar. Onu açıklamada ve yorumlarda belirteceğim. Oraya tıklayın. Sonra Telegram kanalına girin. Buradan indirin. Ben size göstereceğim şimdi. Neyse arkadaşlar, yapılışına hemen geçelim. Arkadaşlar Telegram kanalıma girdim. Şimdi buradan üç nokta var ya arkadaşlar. İndirilenleri kaydet, kaydediyorsunuz. Sonra Zarchiver'e giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Zarchiver'e girdikten sonra Download, buradan Telegram, buradan bunu bulmak lazım. Nerede? S H N Skin Config V bir. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Files'e basılı tutuyorsunuz. Kopyala. iki nokta iki nokta. Sonra Android data aşağıda com nokta tencent'i buluyorsunuz. com nokta tencent bulalım. Buldum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu yapmadan önce abone olup like atmayı unutmayın tekrardan arkadaşlar. Çekiliş yapacağım. Bu çekilişi aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Katıldım yazın. Sonra like atın, abone olun. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi sağ alttan arkadaşlar yapıştır şey var. Ona tıklıyorsunuz. Tüm dosyaları uygulayı aktif ediyorsunuz. Değiştir. Ş H N Ş H N aç T. Şifre bu arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra P U B G'ye girelim. Ve arkadaşlar oldu. Şimdi yine aynısı. İşte arkadaşlar. Olmazsa arkadaşlar açıklamada ve şeyimi bulabilirsiniz. Instagram adresimi oradan D M'den arkadaşlar bana yazabilirsiniz. Ben oradan size söylerim. Neyse arkadaşlar, bu da videonun sonuna geliyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.